Sayın Grup Başkan Vekili. Ediyorum, grup Burası İBB hocam. Ulaşım Komisyonu falan değil. Konu nereden çıktı anlamadık. Siz o konuya nasıl girdiniz? Stokopar siz Musa çalıştırıyor musunuz Sayın Başkanım? Yani siz, çalıştırıyor musunuz? siz, siz, bu nerede çıktı? Çok, Yine aynı huyuna geldi yani. Ben mahkeme konusunda, bir ben mahkeme konusunda, yani. e, konusunda başka o seviyeyi ben, şey yani. ben size teslim ediyorum, o seviyede siz konuşun. Ben ruhsatınız var mı diyorum, o şey diyor ki ben seni evlendireyim. Ya şimdi ne alakası var yani? Ben ruhsatı soruyorum ama bana yok sen be ben seni evlendireyim. Ya şimdi ya bizi ben. izleyen Aslay'ı da vatandaşımıza başkanım öyle söyledi ya, ben buradan çağrıda bulunuyorum. Ben sayın başkanıma diyorum ki başa Beydiyesi'nin ruhsatsız çalışan otoparkı var mı diyorum, o da bana yanıt olarak ben seni evlendireyim diyor. Eğer Sevaba gireceğim ya. bakın. Biraz agresif bakın. gitsin. Sayın Sakin başkanım. ol çok şiddetlenmişim bir dur. Ben, ben arkadaşlar. Evet. Tamam. Vay, müsaade edin ya. yapacak ya, ya oğlum yapacak. Bir müsaade ya. edin tamam ben panik yapıyorum siz ama ruhsat şey otopark ruhsatı alın. Evet. Panik yapmadan alın o ruhsatı. Tamam.